Tabii işin doğrusu insanların duygularına hitap eden çalışmaları da önemli buluyorum. Yani insanların hem zihnine hem duygusuna hitap etmek lazım. Nitekim biz bu programda da insanların aklına hitap etmeye çalıştığımız gibi gönlüne de hitap etmeye çalıştık. Seyircilerimiz takdir edecektir. Onu ne kadar becerebildik, beceremedik bilemiyorum. Yani sadece akla hitap edilmesi gerektiğini düşünenlerden değilim. Bu yüzden yani sanatı da önemli bulurum. Yani çünkü insanların ruh dünyasına hitapta söylem kadar sanatın da özellikle etkisi olabiliyor. Neden bilim-din ilişkisini ve akıl işte vahiy ilişkisini önemsedim, bu konular üzerine çalıştım? Nedeni basit aslında. Baktığımızda dinin insanlar üzerinde büyük bir otoritesi var. Birçok insanın din için birçok fedakarlığı yapmaya hazır olduğunu görüyoruz hayatımızda. Hatta insanları buradaki bu güzel bir duygu, çok güzel duygu ama bunu muhafaza edin. Fakat sakın işte belli üçkağıtçılar, şunlar bunlar bu duygunuzu da sömürmesin. Yani sömürmesin yani. O güzel duygunuzu muhafaza ederken yani yanlış birilerinin aracı olmayın diye de bu programda uyardık hatırlıyorsan. Bazı din adamlarının insanların mallarını haksızlıkla yediği Kur'an'ın bir ifadesi. Bu tip şeylere karşı da insanları uyardık. Ama dini duygu güçlü ve güçlü olması lazım. Çünkü din demek Allah'la bizim irtibatımız demek. Allah'a yönelmemiz demek din. Diğer taraftan işte son birkaç yüzyılda özellikle bilimin artan bir otoritesi olduğunu da görüyoruz. İnsanlar bilime, bilim başlığında gelen verilere güveniyorlar. Onlara da itimat ediyorlar. Şimdi bu dine karşıt itimat, dine önem verme, bilime önem verme, bazıları buradan istifade ederek veyahut da bunu istismar ederek diyelim daha doğrusu, dinle bilimi çatıştırmaya çalışmışlar. Dinle bilimi çatıştırıp dini yok etmeye hatta çalışmışlar. Mesela böyle yapan felsefeler var, işte pozitivist felsefe diyeceğimiz. Türkiye'de de bunların takipçileri de olmuş. Bu tabii ki yanlış bir görüş, çok yanlış bir görüş. Niye? Çünkü bilim dediğimiz şey evrenden gelen bilgi. Evreni yaratan Allah. Allah sadece Kur'an'a yöneltmiyor ki. Kur'an evrene de yönelten bir kitap. Evreni de bilmeyi. Evreni bilmek demek zaten bilimi incelemek demek. Yani bilimlerdeki bilgileri yönelten bir kitap Kur'an.
Kur'an sadece beni oku diyerek tek hedefi kendisi değil. Kur'an kendisini okuyanı farklı hedeflere de yönlendiriyor zaten.
Tabii ki yerle gökler arasına bakmayı söyleyen ayetler, bunların nasıl yaratılmaya başladığını haydi bakın diyen işte Ankebut suresindeki ayet, Kur'an'ın yani bütününe yayılmış bir mesaj olarak etrafımızdaki varlık üzerine tefekkür ve bunlardan sonuçlar çıkarmak var.
Yani tüm varlığa, tüm evet.
Bilim işte varlığa bakıp sonuç çıkarmak dışında bir şey değil. Deneyle, gözlemle varlığı en iyi şekilde anlama çabası. Yani bizim güncel hayatımızdaki anlamaya bilimin farkı şu, bilim daha sofistike yapıyor bunu. Tekrarlıyor bir yerde. Gözlemin yapamadığı yerde bir yerde diyelim laboratuvarda deney yaparak, deney gözlemi üzerinden diyelim evreni anlamaya çalışıyor değil mi? Böyle bir Kurgular kuruyor, ediyor. Yani çünkü mesela diyelim ki evde siz suyun ısıtıldığında kaynadığını görüyorsunuz ama değil mi? Bu da aslında bir, yani bilimin vardığı sonuçtan ısıtıldığında kaynandığını suyun görmek farklı bir şey değil.
Doğru.
Ama bilimle ne yapıyorsunuz? İşte kaç derecede bunun olduğu gibi bir saptamayı yapmaya çalışıyorsunuz. Su için böyle oluyor da sürekli gözlemlemediğimiz diyelim civa gibi varlıklar için bu ne oluyor? Su değil de bir asidi ısıtırsak ne olur, kaç derecede olur diyor. Yani aslında bizim sıradan gözlemlerle bilgimizi daha sofistike metotlarla bu bilgiyi arttırmaya çalışarak bir uğraş bilim. Ama özünde güncel hayatta bilgi edinme araçlarımız neyse aklımı kullanmamız, duyu organlarımızı kullanmamız, bilimin özü aynı şeye dayanıyor. Yine akla, yine duyu organlarına dayanıyor. Bu yüzden yani öyle bilim gizemli mizemli orada bir şey, hele dine aykırı bir şey hiç değil.
Evet, çünkü gözlemlenebilir olaylar olması gerekiyor değil mi? Yani gözlemlenebilir olaylar olabilmesi için de, yani bilimin incelediği gözlemlenebilir olay olabilmesi için de yine duyularımız aslında temel nokta.
Tabii. Evet. Ve sonuçta Kur'an bizi buraya yönlendiriyorsa buranın bilgisi değerli demektir. Yani Kur'an'la beraber biz bu bilgiyi değerlendirmek durumundayız. Niye değerlendirmek durumundayız? Bir, Kur'an'ın emri olduğu için değerlendirmek durumundayız. İkincisi, Kur'an'la bilim çatışıyor gösterenlerin hatasını da göstermek zorundayız. Çünkü o hatalı yaklaşım ateizmi de o besliyor, deizmi de o besliyor, agnostizmi de o besliyor. Yani İslam dışı inançları, İslam'a karşıt inançları besleyen işte bilim din çatışması söylemi özellikle. Günümüzde bunun ön plana çıkan figürleri var. Ben de bunu da tabii tespit etmiş biri olarak yani yüksek lisans, doktora çalışmalarımda, doçentlik çalışmalarımda, profesörlük çalışmalarımda özellikle bilim din ilişkisi üzerine yöneldim. Yurt dışında bahsettiğim üniversitelerde de bunlar üzerine yoğunlaştım. Kitaplarımda da işte bu konuyu ele aldım. Ramazan programlarında da genelde dediğim gibi sadece insanları birazcık coşturacak şeyler anlatılırken kısmen bunlara da değindik. Buradan bunlarla ilgili de bilgiler aktarmaya çalıştık. Ayrıca tabii bu Ramazan'da anlatamadığımız buradaki bazı ağır konular da var ki ama onları merak edenler varsa canertaslaman.com'a girip benim internet siteme oradan PDF'lerini, kitaplarımın indirmelerini tavsiye ederim. Mesela Allah'ın Varlığının 12 Delili kitabım, Fıtrat Delilleri kitabım Allah'ın varlığı nasıl temellendireceğini göstermede kullanılabilir. Evrim Teorisi ile ilgili kitaplarım var. Evrim Teorisi Felsefe Tanrı, Bir Müslüman Evrimci Olabilir mi kitabım. Big Bang ile ilgili kitabım var. Kuantum Teorisi ile ilgili var. Bunlardan bilim din ilişkisinin nasıl kurulacağı bu ve diğer kitaplarımdan görülebilir. Bu kitaplarımı tavsiye ederim. Yani bilim din ilişkisiyle ilgilenenlere. Dediğim gibi yani ateizm, agnostizm, şüphecilik, deizm bunlar önemli sorunlar.
Bilim din ilişkisini sağlıklı kurmamak bu sorunları besleyen unsur. Modern bilimin verilerini iyi bilen biri olarak, yani yüksek lisansımda çünkü Big Bang teorisini çalıştım değil mi? Evrenin kökeniyle ilgili teori.
Evet.
Doktora tezimde belki de en şaibeli konu olan evrim teorisini çalıştım. Bilim din ilişkisindeki çatışmalar deyince en çok ön plana getirilen konuyu.
Genelde evrim olarak anlaşılır da.
Doçentliğimde son yüzyılda ve daha doğrusu 20. 21. yüzyılda diyebiliriz, son 200 yılda en yoğun şekilde tartışılan kuantum teorisini, felsefe din ilişkisini çalıştım. Arada Tanrı parçacığı denen parçacık, Higgs parçacığı, izafiyet teorisi, entropi, nörolojideki gelişmeler gibi bilim din ilişkisi açısından önemli konuları çalıştım. Şunu çok rahatlıkla söyleyebilirim. Yani buralardan gelen herhangi bir materyalin Allah'ın varlığına inançla, Allah'ın kudretini, ilmini anlamayla ilgili herhangi bir hususa en ufacık bir şekilde zarar vermesi mümkün değil. Tersine buradan gelen bilgilerin bunları birçok besleyici yönü var buradaki bilgimizin. Allah'ın kudretini ve sanatını görmemize büyük katkıları var. Allah'ın varlığıyla ilgili olumsuz bir şey oluşturmadığı gibi bu bilgiler en ufacık bir şekilde İslam'ın içeriğiyle ilgili de sorun oluşturmuyor. Tersine yine bu programda modern bilimle ortaya çıkan bilgilerin birçoğuna Kur'an'da işaret edildiğini, 7. yüzyılda Arap Yarımadası'nda yaşamış veya 7. yüzyılda dünyanın herhangi bir yerinde yaşamış bir kişinin veya bir topluluğun Kur'an'ın o içeriğini oluşturmasının mümkün olmadığını, bilimin bugün ortaya koyduğu verilerle bunu çok daha rahat savunabileceğimizi de göstermeye çalıştık. Ama bunu savunabilmek için de ne lazım? İşte bilimin verilerinden uzak olmak değil, aksine bilimin verilerini iyi şekilde anlamak, bilimin verilerini önemsemek, bilimi önemsemek lazım. O yüzden din adına bilime savaş açanlara, bilimi önemsemeyenlere bence aldırmayalım. Bunlar akılları sıra dine belki katkıda bulunduklarını sanıyorlar. Yani bilimi önemsizleştirerek veya bilim din ilişkisini hiç kurmayarak. Ama bence farkında olmadıkları kadar zarar veriyorlar.